Herkese selamlar arkadaşlar. Yine bir Clash Royale videomuza hoş geldiniz. 9000 kupaya ulaştım. Bakalım neler bekliyor bizi. Domuz attı. Domuza karşılık Valkyrie gönderdim. Arkadan Dark Goblin'i. İskelet ordu olsa olsa iskelet ordusu gönderecektim. Fırın kullanıyor arkadaş. Herkes gibi ben de kullanıyorum. Bir tane vurur o. Evet. Şimdi fırını atalım arkadan. Yine domuz attı. İskelet ordusunu atalım. Şimdi adamın tek tek vurduğu top olduğu için birazcık şeylerle iş yapabiliriz belki. Bakalım, göreceğiz.